Hoşuma Giden Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar diliyorum. Uzun zamandır bir arada değildik. Benim hatun da gitti, kapıyı kapatmadı. Ulan karı. Hop. Evet arkadaşlar, bayağıdır bir arada değildik. Çünkü e, odayı değiştirdim. Bir şeyler oldu. İnşallah çocuk olacak. Onun için odayı ayarlıyoruz. Tabii benim odaya da e, çöküyor kendileri. Ortak olduğu için mecbur odada bazı değişiklikler yaptık. E, bugün e, ne yapacağız? Figür açacağız. Ben demiştim figürlerimden sizlere göstereceğim diye. Mangam var. Bir iki tane silüet figürüm var. Onlardan böyle güzel bir karışık bir içerik yapacağız. Yani kanalı genişletiyoruz daha bir. Keyfine çektiğimi bildiğiniz için ben böyle keyiflik yapıyorum. Ee, videoya başlamadan önce beğenip, yorum yapıp, abone olup paylaşmayı unutmayın. Aşağıya Discord linkini bırakıyorum. Discord'a da gelmeyi unutmayın. Instagram'a da gelin lütfen. Çok aktif değilim Instagram'da. Discord'da ara ara aktif oluyorum. Ee, desteklerinizi de hepcinizden bekliyorum dostlarım. Evet arkadaşlar. İlk başta şöyle bir dakika bir su içeyim. Şöyle bizim burada bir e, N C T var. N C T A V M'de bir kitapçı var. Oradan şöyle iki tane silüet figür aldım. Ama çok iyi beyler. Şöyle bir adet Uzumaki Naruto. Bir tane böyle çılgın bir Naruto aldım. Abi gerçekten o kadar güzel gözüküyor ki arkadaşlar. Çok beğendim. Şuna bakar mısınız ya? Çok net, çok güzel. Çok kral yani. Acayip. Abi çok iyi değil mi ya? Çok güzel bir baskı arkadaşlar. Ben çok beğendim. Şöyle hemen çalışma masamda üstte zaten patırt diye yerini alacak. Ee, yine One Punch Man'den falan bir şeyler vardı. İnşallah her gittiğimde böyle ikişer tane, üçer tane alacağım. yirmi gayme. Bir şey değil. İkişer üçer tane alacağım arkadaşlar. Böyle bunları da koleksiyonuma ekleyeceğim tabii ki de. Şöyle uçağa. Uçağa Sasuke diye diye bir hal oldu. Sasuke vardı, onu almadım. Keşke alsaydım ama neyse. Tabii ki bu adamı aldıysak kimi unutmamalıyız? Bence oldlar bilir. Ben de iyi bir Naruto fanıyım. Tabii ki. Yani şu an Boruto izlemiyorum. Biraz izledim, sarmadı. Hiçbir şey ilkinin yerini maalesef tutmuyor. Ve ve arkadaşlar var mı böyle bir şey ya? Jiraiya Sensei sapık. Ay otur Tony. Ama çok yakışıklı değil mi lan? Eri lan. Şunun güzelliğine bak. Evet, ışığımda yansıyor. Ama çok iyi değil mi ya? Gerçekten şuraya bak ya. Hemen şuraya bir ikili diyalog koyabilirim. Koyabilirim diyorum. Şu anda bir internet problemim var.
Arkadaşlar saçı, yüzü bayağı bir şey böyle anime, sinema animesi tarzında bir şey koymuşlar. Bu tam bir e, normal düz anime. Naruto bir yani bildiğim basic Naruto genin hali. Burada zaten başka bir şey ya. Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Şöyle bu agalarımı koyuyorum. Sonra bize iki tane daha figür açacağım dostlarım. İnceleyeceğiz. Bir yudum su alayım. Bismillah. Siz de ara beğenin. Hemen beğenin, abone olun. Hemen abone olun. Neler geliyor neler. Vay. Ve poşetini kaybettim. Şöyle bir adet. Şundan hemen burada durdurun. Bakın buradan ne anladınız? Ne, kimin figürü geliyor? Kimin figürü? Kimin figürü geliyor olabilir arkadaşlar? Good night. Hemen kaidesini şöyle koyalım. Peşine. Evet arkadaşlar. O geldi. O bir hanımefendi. O bir mükemmel bir şey arkadaşlar. Hemen şöyle kaideye oturtalım ayaklarını. Ops, şöyle topuklu tarzında. Bir, iki ve kafası geliyor. Abi çok güzel ya. Şöyle eline zopayı koyalım mı kafadan sonra? Ve Harley Quinn dostlar. Abi çok tatlı ya. Peraye diye bir e, Piraye diye bir figür, hediyelik eşya satan bir yer var. Videosunu atmıştım. Hatta aşağıya da linkini bırakırım. Mükemmel figürler var. Bakın bunu iki yüz lira, iki yüz gaymaya aldım oradan. Şöyle oturtalım. Abi çok iyi değil mi ya? Lütfen ya. Mükemmel bence abi. Bir dakika. <laughs> Şöyle çıkarayım. Önce odununu koyayım. Şuradan şöyle. Önce bir odununu şöyle koyalım. Daha güzel olur. Zopası ve Harley Quinn abi saçlar. Bu güzelliğini o kadar yansıtmışlar ki yani mükemmel bir figür olmuş ya. Ben bayıldım bu figüre arkadaşlar. Gerçekten harika. Gözleri şöyle bakın. Yüzü, ağırlığı çok iyi. Gerçekten ağırlığı çok iyi. Bakın silah detayı, işte eldiveninin şöyle bakın parmak kesi kırmızı bir eldiven solunda. Sol taraf mavi, sağ taraf kırmızı. Elinde eldiven yok. Şuraya bir kalpçik koymuşuz. Çok güzel ama abi çok güzel ya. Anca bu kadar güzel olabilir. Şöyle saçında pembecikler, böyle şu tarz saçları çok severim zaten. Sarı saçlar, kıyafeti işte e, Daddy's, Lil Monster. Şurada yine bazı detaylar koymuşlar. Şuraya göbeğine şöyle bakın arkadaşlar, göbeğinde güzel bir dövme detayı. Şöyle bakın.
Kemer detayları olsun. İşte şu şort külot tarzında zannedersem. Şu şortunun detayları olsun efendime söyleyeyim. Ayakkabısının topuk detayları. Şunu birazcık daha bastıralım. Abi çok iyi ya. Gerçekten harika ya. İşte boynundaki şöyle şu zinciri olsun dostlar, görüyorsunuz. Abi şöyle koyuyorum ve anlatmıyorum. Bakın. Çok iyi değil mi? Çok iyi lan. Oğlum bak. İyi var ya, bunun yanında bir şey değil ha. Gerçekten söylüyorum. İyi bunun yanında hiçbir şey. Bu varsa, bu var ise kim olmalı sizce? Hemen şu dostumu şöyle koyayım. Bir yudum daha su alacağım. Şunu şöyle koyayım. Bundan anlamazsınız. Bu burada duracak. Bu var ise, bu var ise <laughs> bu kim? Abi var ya, gerçekten o kadar keyifli ki bu figürlerin ikisi de yani. Ben figürlerimden çok keyif alıyorum. Ben biliyorsunuz arabalarımdan da çok keyif alıyorum. Figürlerimden de yine öyle. Gerçekten göreceksiniz zamanla ne kadar figürüm olduğunu. Abi çok iyi ya. Ve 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 geliyor. Bir şey daha var. Onu da vereyim. Keşke önce buna verseydim. Hemen anladınız. Çok iyi değil mi lan? Aa. Ve geldi. Ve o geldi. Ve <laughs> oğlum. Abi çok tatlı ya. O kadar tatlısın sen ya. Ya bu kadar tatlı olmamalı bence, biliyor musunuz arkadaşlar? Suç olmalı. Şöyle bir dakika. Heh. Elinin de şurasına tam bir ağzına ayarını vereyim. Heh. Şöyle bir dakika, bunu bir oturtma problemi şu anda yaşıyorum. Çünkü bunu ben yapmıştım. Ya şöyle gözünün burada da durabilir ama normalde şöyle duruyor arkadaşlar. Heh. Ve isterseniz şurada önce bir şöyle bir göstereyim. Takıp şöyle bir asıp yapabilirsiniz. İsterseniz yine tabii ki ayağında da şey var. Hemen şuradan bakın şöyle göstereyim bir dakika. Ayakkabıları çok güzel ya. Bir dakika. Heh, ay oturtmuştum. Arkadaşlarım şey diyor işte benim bu figürlerimi falan biliyor. İşte sen çocuk bayağı yaşadı. Lan oğlum oyuncak mı lan bunlar? Verir miyim ben bunları oynasın diye? Kendi onun bir sürü oyuncağı olacak zaten. Neyse hemen şöyle şunu şöyle koyalım. Goy goyu bırakalım. Havada dursun yiğidim.
Heh. Evet arkadaşlar, hemen şuraya da şu agamı şöyle bir yerleştirelim eline de. Yes. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Alnında Damaged, Damaged ya da Damaged yazısı. Abi elindeki şu detaylar. <laughs> Üstündeki mor bir ceket gerçekten harika. Şöyle bakın, göğsünde şurada dövmeler mevcut. Arkadaşlar. Ondan sonra şurada bakayım bir dakika, zoomlarsam ne kadar girebilecek. Şöyle bakın. Karnındaki şu gülme efekti. Yine boynunda bu zincirler. Ayakkabısında bakın şu Batman detaylarına bakar mısınız ya çoraplarındaki? Senin Batman detayını yesinler. Joker'sin, bu kadar sevimli olma ya. İşte burada bu Amerikan bayrağını kendine bir şort yapmış. Bayrağı gibi daha doğrusu. Yine şöyle bakın, ayakkabısının şurasında bir adet gülücük. Hemen şöyle bak, bakın buradaki detaya bakın. Ay, so sorry. Görüyorsunuz. Ayakkabı bağcığı detayları olsun arkadaşlar. Abi olağanüstü detaylı, iki yüz lira bu da. Aynı şekilde çok uygun. Gerçekten şu anda hani çok uygun. Tabii ki daha pahalıdır büyük ihtimalle, bulamazsınız da. İşte bu, bu fiyatlara. Şöyle gözünün buradaki dövmesi, küpe detayı, saçlarının şu güzelliği. Zaten şu e, elindeki ne derler buna? Baston detayı yine mor. Şöyle gold renklerinde. Abi çok iyi değil mi? Yani şu işte lan hadi gene iyisin. Maniti de getirdik. Yengeyle yan yana bir gelin. Gel de bu ikiliden korkma aga be. Ha, gel de bu ikiliden korkma. Bir yudum su alayım. Ve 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 iki tane de mangamız var. Hemen bunları yeni aldım. Ee, birini bunları aldığım yerden aldım arkadaşlar. Ee, diğerini de e, D N R'dan aldım. Şöyle ben bir Fairy Tail e, hayranıyım. Bir numara ve iki numara vardı. Bunları aldım. on üç on dört falan da vardı da almadım. Sırayla gideceğim. bir ikiyi bitireyim. Biter birkaç güne başlarım. Bir günde bitiririm zaten. üçü dördü beşi peş peşe artık müsait olduğum anlarda alacağım arkadaşlar. elli sekiz T L. Şöyle göstereyim. Harbi ama çok iyi yani gerçekten arkadaşlar. Hani eğer ki almadıysanız almanızı tavsiye ederim. Şöyle orijinal kapak. Oops, so sorry baby. Şöyle. Tabii ben de bir çizerim aynı zamanda. Bazı arkadaşlar biliyor. Şöyle bakın. Çok iyi ya gerçekten de.
İleride inşallah canlı yayınlarda e, manga okurluğu, manga okuyabiliriz. E, ben bir e, Green, hani Grey'i de seviyorum. Natsu Dragneel'i de seviyorum. Burada bir tane demir yiyen bir şey vardı. İsmini şu anda tam hatırlamıyorum. İleriki bölümlerde çıkacak. E, Ejder Avcısı. O, o bayağı benim favorimdi o zaman ya. Grey bakın. Şu dostum. Yes. Çok iyi değil mi ya? Abi şu sahnenin güzelliğine bak. Efsane ya. <laughs> Monster. Usta. Bu bir. Fairy Tail bir numaralı. Bu da şöyle iki numara. Bakalım. Neydi bu kızın adı ya? Lucille miydi? Lucy'ydi değil mi? Lucy'ydi aynen. Şu da bunun şeyi. Daha doğrusu bunundu. Hatta bu bir yerde bir gelişiyor, kaslanıyor falan filan. Aa, anahtar değil mi? Bu anahtardan çıkıyordu. Lucy'nin anahtarı zannedersem. Ee, Hiro Mashima çiz, yazarı çizeri. Vay. Fairy Tail iki. Buyurunuz içindeki, buyurunuz içindekiler. Payback. Evet bakın Lucy yüzde on senin için sorun olmayacak mı? yüzde seksen olan benim. <laughs> Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi ya. Okuyun arkadaşlar. Manga okuyun. elli lira yani bakın bence alın şu pahalılıkta gerçekten elli gayme bir hiç. Bir kitap alıyorsunuz sonuçta. Manga, çizgi roman deyip geçmeyin. Bunlar kitap en nihayetinde arkadaşlar yani. Bakın şöyle. Ve günün bombası. Artık daha zaten bu kadar da şeyi kimden alabilirsiniz arkadaşlar? Ve Peraye'den aldım. Bayağı bir model aldım ben ondan, ondan. Bugün bunu açmak istiyorum. Bir Naruto. Bir Naruto açmazsak ben olmaz diye düşünüyorum. Şöyle kaydı alalım. Ay sorry. Hemen şuradan şöyle çıkalım. Tabi açtım ben, bir kontrol ettim falan filan derken. Tabi yine aynı şekilde şey yapmıştım. E, sergiliyordum da video için yeniden böyle bir şeye giriştik. Şöyle üç tane kafası var. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Poşetin nerede lan? Eri lan o. Heh. Şöyle. Bir adet kafa şu şekilde arkadaşlar. Sırıtan. Çok iyi abi. Var ya kalitesi çok iyi ya. Ben bunu üç yüz elli liraya aldım zannedersem. Abi boyutu falan çok iyi yani ya. üç yüz elli lira bir hiç ya. Böyle bir figür için. Bakın şöyle bir sırıtan bir Naruto var. Shuppuden'den galiba bu. Değil aslında da onun gibi geldi bana nedense. Şöyle bir tane çılgın. Abi çok iyi ya. Ha, çok iyi. Saçlar falan çok iyi ya. Ağzı, dişleri. Ay. Ve bir diğeri de Ağzı kapalı. Bakın şurada ağzı açık. Kaş yapısı olsun. Ondan sonra e, Konoha'nın bandanaları olsun. Bugün yine Gölcük'te bir tane daha figürcü buldum arkadaşlar. Yine bu şekilde uyguna. E, bayağı bir çocuk için alışveriş yaptığım için bir şey alamadım. Alacaktım ama alamadım, vazgeçtim. Dedim almayayım lan bugün. Bugün de kendim harcamayayım dedim. Durdum. Böyle yani mükemmel figürler satıyorlar ve uygun fiyata da bence gördüğü zaman kaçırmayın. Şöyle bandanaların detayları arkadaşlar görüyorsunuz. Kulak detayları olsun, yüzündeki bu çizgilerimizin kedigil detayları olsun. Abi Uzumaki Naruto hastasıyız baby. Ee, One Piece'ten var figürler. One Punch Man'den var figürler. Arkadaşlar hepsi yavaş yavaş gelecek. Rahat olun. İki haftada bir gelecek. İşte bir hafta figür, bir hafta yumurta, bir hafta araba, öyle öyle gidecek arkadaşlar. Ve alt kısmını şöyle bakın, detaylarını inceleyelim arkadaşlar. Ee, şöyle bir yine pantolonun kırışma detayı olsun. Şuradaki şu malzemeliği, arkada yine aynı şekilde malzeme çantası, göt cebi, yan cep detayları, fermuarın olduğu bu kapama detayı olsun. Ayaklarının parmak detayları ve malın ağırlığı çok iyi. Gerçekten çok güzel. Şöyle bakın. Ayakkabıları olsun abi. Çok güzel ya. Ben çok yükseldim arkadaşlar. Bilmiyorum yani siz ne düşünürsünüz ama ben inanılmaz yükseldim. E, dolaptan falan da bakıyorum ikinci el. İnşallah bir iki üç tane bir figür buldum. İlerleyen dönemlerde bir ihtimal onları da alabilirim. Alırsam da zaten videosu sizlere gelir. Rahat olun. Bu bir takmam lazım. Hadi lan bir dakika. Şurada takıp geleyim. Geldim bile, şöyle taktım. Ve gövdesini şöyle bakın. Evet arkadaşlar, gövdeye gelelim. Şöyle montunun detayları hemen yanda. Konoha'nın şu boynuna taktığı ee, bu e, Kyuubi için boynundaki şey kolyesi. Efendime söyleyeyim. Yine fermuarın detayı, parmak detayları, bakın şu orta parmağının şöyle bir kıvrılma detayı olsun. Yani ondan sonra bu sağ, sağ elini yumruk yapmış. Yine kıyafetinin şeyleri, kırış detayları, kir detayları olsun. Sonra bu Konoha'nın ambleminin detayı. Çok iyi gerçi, boğazlığının detayı olsun arkadaşlar. Hemen şu abimizi de şöyle, abi çok uzun ya. Figürün boyutuna bakar mısınız ger- gerçekten de? Şimdi mesela şunu taksak. Şöyle içinde şöyle bakın arkadaşlar. Şunun oturabileceği yerler var.
Hemen oturtalım bakalım. <laughs> Bakın arkadaşlar, böyle bir şey oldu bu. <laughs> Abi çok ağır, çok iyi ya. Şunu taktık. Böyle çıldırıyor böyle. <clears throat> Bir de şu var. Yine aynı şekilde bunu da şöyle bakalım bir. Heh. Çok iyi oturdu. Bakın görüyorsunuz. Çok iyi ya. Bu kalsın. Şunları da şu şekilde böyle koyalım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Lütfen e, videoyu beğenip kanala abone olup e, şöyle alayım hemen bir. Paylaşıp yorum yapmayı çık ulan çık. Heh. Unutmayın arkadaşlar. E, destek olursanız çok ama çok sevinirim. Gerçekten görüyorsunuz. Arkada bir Thanos var. Çekmiştik onu daha evvelden. Şöyle güzel figürleri sizlere tanıttık. Yeniden söylüyorum, lütfen abone olup beğenip yorum yapıp takip edip beğenip böyle follow'lar falan filan, özellikle yorumlar istiyorum. Discord'a gelmenizi çok istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bye bye.